Şimdi dolmuşlar da biliyorsunuz e, yarı kapasite yolcu alıyordu. Daha sonra seferler arttırıldı ve bu kural da kaldırıldı. Peki orada son üç gün içerisinde kaç kişi dolmuşları kullandı? Rakam arttı mı?
Koronavirüsün Türkiye'de salgın haline gelmesiyle birlikte toplu taşıma araçları yüzde elli kapasiteyle hizmet veriyordu. Virüsten önce günlük elli beş bin kişi taşıyan dolmuşlarda yolcu sayısı beş bine kadar düşmüştü. Yeni normale geçtiğimiz bugünlerde ise dolmuşlar eskisi gibi tam kapasiteyle çalışıyor. Sevindirici gelişmelerin yaşanması ve tam kapasiteye geçilmesiyle birlikte yolcu sayısı üç kat arttı. Altınordu'da hizmet veren toplu taşıma araçları Salı günü on iki bin üç yüz kırk dört, çarşamba günü ise on dört bin sekiz yüz otuz dokuz kişiyi taşıdı. Yani dolmuşu kullanan kişi sayısı günlük vaka sayısındaki düşüşle orantılı olarak artmaya başladı.